Merhabalar, ben Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti Anabilim Dalı Doktor Öğretim Görevlisi Merve Berika Kadıoğlu. Öncelikle kısaca ortodonti hakkında bilgilendirme yapmak ve toplumda doğru bilinen yanlışlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Ortodontik tedavi nedir sorusuyla başlayacak olursak, ortodonti halk arasında diş teli olarak bilinmekte ve kelime anlamı olarak da düzgün diş anlamına gelmektedir. Her ne kadar asıl hedef dişlerin düzgün şekilde sıralanması gibi görünse de ortodonti çok geniş bir alanda yayılmaktadır. Örneğin daha yeni doğmuş dudak damak yarıklı bebeklerde beslenme plaklarının yapılarak beslenmesinin desteklenmesi buna örnek verilebilir. Bunların haricinde özellikle erken yaşlarda henüz süt dişler ağızdayken anormal diş temaslarına bağlı çenelerde kayma, parmak emme, tırnak yeme, yanlış yutkunma, ağız solunumu gibi anormal alışkanlıkların önüne geçmek de ortodontik tedavinin alanına girmektedir. Kısacası ortodontik tedavi sadece dişlerin sıralanarak estetik gülüş sağlanmasını değil, aynı zamanda doğru fonksiyonların kazandırılmasını ve devamlılığını hedefler. Bu amaçla erken dönemlerde çene genişletme apareyleri gibi, enselik, çenelik gibi çenelerin birbirine göre doğru şekilde kapanmasını sağlayacak çeşitli ağız içi ve ağız dışı aygıtlar kullanılmaktadır. Bu tarz tedavilerde büyüme gelişiminin devam ettiği doğru dönemde tedavinin uygulanması oldukça önemlidir. Aksi takdirde zamanında müdahale edilmeyen çenesel bozukluklar iskelet yapıya yerleşerek erişkin dönemde sadece cerrahi yöntemlerle düzeltilecek boyutlara gelmektedir. Ancak bu konuda toplumda geniş bir yanlış algı vardır ve birçok kişi ağızda süt dişleri varken ortodontik tedaviye başlanamayacağını veya tedavi için tüm daim dişlerin çıkmasını gerektiğini düşünmektedir. Böyle bir durumda ise çene büyümesine yönelik yapacağımız uygulamalarda geç kalma riski oluşmaktadır. Bu sebeple ortodontik açıdan ilk muayene yaşı oldukça önemli olup genelde daimi ön kesici dişlerin sürmeye başladığı 7-8 yaşlarında ilk muayenenin yapılması, varsa risklerin ortadan kaldırılması veya gerekli müdahalenin yapılması gerekmektedir. Toplumda yanlış bilinen bir diğer konu da erişkinlerde ortodontik tedavinin yapılamayacağıdır. Oysa ki dişleri çevrilen kemik yapı ve diş eti sağlıklı olduğu sürece ortodontik tedavinin herhangi bir yaş sınırı yoktur ve 70'li yaşlarda dahi tedavi uygulanabilir. Ancak yine de diş hareket sınırını aşan çenesel bozuklukların olduğu erişkin bireylerde ortodontik tedaviye ilaveten çene ameliyatı ile çenelerin konumu düzeltilmesi gerektiği unutulmamalıdır. Ortodontik tedavi ile ilgili en büyük çekincelerden biri de diş tellerinin estetik olmayan görünümüdür. Özellikle sosyal medyanın etkisiyle bireylerin estetik arayışı artmış ve tedavi sırasında görüntüyü bozan diş tellerinin varlığı tedavi açısından bir engel oluşturmuştur. Oysa ki günümüzde teknolojinin de gelişmesiyle birlikte birçok estetik tedavi alternatifi doğmuştur. Şeffaf braketler, ön bölge yerine dişlerin iç taraflarına uygulanan lingual tedaviler ve son dönemde çok hızlı bir şekilde yaygınlaşan şeffaf plak tedavileri gibi pek çok estetik tedavi alternatifi bulunmaktadır.
Ortodontik tedavi ile ilgili bir diğer yanılgı da tedavinin dişlerin çürümesine sebep olacağı ve tedavi bittikten sonra dişlerin üzerinde lekeler kalarak dişlere zarar vereceği düşüncesidir. Burada en önemli nokta bireylerin doğru hijyeni sağlamalarıdır. Yeteri kadar özenle dişler temizlendiğinde ve gerekli diyete uyulduğunda ortodontik tedavi dişlerde çürüye sebep olmayacaktır. Bir diğer hassas konu da tedavinin ağrılı ve uzun süreli olması yanılgısıdır. Ortodontik tedavi ilk uygulaması yaklaşık 1 saat süren, herhangi bir uyuşturma gerekmeyen ve ağrısız, konforlu bir uygulamadır. Tedavi süresince ağrı hissi kişiden kişiye değişmekle birlikte tedavinin başında ilk birkaç gün ağrı olabilir. Ancak bu ağrı dayanılmaz boyutta olmamakta, kısa sürede geçmektedir ve genellikle hafif bir ağrı kesici yeterli olabilmektedir. Yine telleri ilk alışma sürecinde dudaklarda ve yanaklarda yaralar oluşabilmekte. Ancak bu da koruyucu mumlarla birlikte kolaylıkla atlatılabilmektedir. Ne yazık ki ortodontik tedavi sabır isteyen uzun bir süreçtir ve vakanın zorluğu, diş hareket miktarı, hastanın uyumu gibi birçok faktöre bağlıdır. Ancak teknolojinin gelişmesi, kullanılan malzeme ve tekniklerin de gelişmesini sağlamış ve ortalama tedavisi 3-4 yıldan 1-1,5 yıla kadar inmiştir. Ortodontik tedavi ile ilgili bir diğer yanılgı da tedavinin konuşmayı bozacağı ve tedavi boyunca sadece sıvı gıdalar tüketileceği konusudur. Ancak tedavinin konuşma üzerine olumsuz bir etkisi yoktur. İlk uygulama sonrası dudaklardaki yadırgamanın geçmesiyle birlikte konuşmanın tamamen normal seyri de devam etmektedir. Ayrıca tedavi boyunca tabii ki sadece sıvı gıdalar tüketilmez. Tedavi amacıyla dişlerin üzerine yapıştırdığımız braketlerin kopmaması ve bu durumu tedaviyi aksatmaması için sadece sert, çekirdekli, yapışkan, asitli yiyecek ve içeceklerden uzak durulması yeterlidir. Ortodontik tedavi ile ilgili bir diğer yanılgı ise her diş hekiminin aynı zamanda diş teli de takabileceği fikridir. Ortodonti aslında diş hekimliğinin mühendisliği sayılabilir ve tamamen ayrı bir eğitim gerektirir. 5 yıllık lisans eğitimi sonrası 4-5 yıllık doktora veya uzmanlık eğitimi ile çok sayıda vaka üzerine sadece ortodonti üzerine çalışarak ortodontist olunur. Bu sebeple ortodontik tedavi için ortodonti uzmanları tercih edilmelidir. Hepinize sağlıklı ve mutlu gidişler dilerim.